Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çoğunlukla dışarıda yediğimiz, evde pek yapılmayan bir yemek tarif edeceğim yine. Ee, yemeğimizin adı Kiremitte köfte arkadaşlar. Aslında çok kolay bir yemek, basit bir yemek ama bir iki kuralı var. Bunlara uyarsak dışarıdaki yediğimiz lezzette ve tatta e, kiremitte köfteler evde yaparak yiyebileceğiz inşallah. İlk önce malzemelerimizi sayarak başlıyoruz. Ee, burada yaklaşık ya da yarım kilodan biraz daha fazla, yani altı yüz altı yüz elli gram, hatta evdeki sayıya göre yedi yüz gram kadar bir e, kıyma da koyabilirsiniz. Bir kıymamız var. E, yağlı kıyma olursa güzel olur arkadaşlar. E, ayrıyeten yine kıymamızın içine koymak için e, burada üç tane soğanımız var bu şekilde orta boy. Tuzumuz var. Yine kıymada kullanmak üzere karabiber, pul biber ve e, bir miktar kekik kullanıyoruz arkadaşlar. E, köftemiz için bu malzemeleri kullanacağız. Köftemizin dışında bir de e, kiremit köftede bulunması gereken e, bazı malzemeler var. Bunlar da domatesimiz, biberimiz mevsimine göre, e, sivri biber de kullanabilirsiniz, ince sivri biber. E, ben burada köy biberi tercih ediyorum. E, biber artı e, yine sos için kullanacağımız domates salçamız var. Domates salçamız ortalama iki buçuk kaşık civarında, yemek kaşığı civarında. Yine salçamızı içinde, e, sosun içinde kullanacağımız tuzumuz, bir miktar karabiberimiz ve bir de ekstradan az bir şey zeytinyağı kullanacağız arkadaşlar. E, yapım aşamasında yine bu malzemeleri tek tek size e, göstererek eklemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle e, soyduğumuz soğanlarımızı rende boyutlarında küçük şekilde el rondomuzdan çekeceğiz. Evet arkadaşlar, rendelediğimiz soğanların içine sırayla önce kıymamızı alıyoruz. Daha sonra baharatlarımız, saydığımız baharatlarımız ve tuzumuzu ekliyoruz. İsteyenler içine galeta unu, ekmek e, ve yumurta da ekleme yapabilir. Bir tane yumurta kırabilirsiniz içine, bağlayıcı olması adına. E, biraz daha e, hani bağlamak isterseniz veya çoğaltmak isterseniz ürünü içine ekmek de koyabilirsiniz. Ufalanmış ekmek ya da galeta unu da koyabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum açıkçası. E, çok fazla yumurta ve ekmek tadı hoşuma gitmiyor. E, bu hazırladığımız harcı yaklaşık olarak bir on beş dakika iyice birbirine geçene kadar e, yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoğurma işleminin sonunda e, şekil verip bunları dinlenmeye alacağız.
Evet arkadaşlar, kıymamız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi kıymamızdan istediğiniz boyutlarda ebat olarak çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak şekilde parçalar kopartıp ortalama bu büyüklükte köfteler oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, köftelerimizi dinlenmeye aldıktan sonra kiremitte köftemizde kullanacağımız diğer malzemelerimizin de hazırlığına başlayacağız. Öncelikle domateslerimizi hazırlayacağız arkadaşlar. Domateslerimizi hazırlarken şu şekilde bir yol izliyorum ben kabuklarını soymak için. Üst tarafına artı şeklinde çizikler atıp ilk önce bunu sıcak suyun içine bırakıyorum. Belki daha öncesinden biliyorsunuzdur arkadaşlar bunu. Daha sonra sıcak sudan alıp bunları soğuk suyun içine koyuyorum. Kabukların daha kolay e, soyulmasını sağlıyor bu yöntem. Evet arkadaşlar, domateslerimiz sıcak suyun içinde yeterince kaldı. Hemen çıkartıp domateslerimizi buzlu suyumuzun içine koyuyoruz. Bir süre de buzlu suda bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, soğuk suda bekletme işlemimiz de takriben tamamlandı. Şöyle göstermek istiyorum. Domateslerimizi çıkarttıktan sonra küçük bıçak yardımıyla ucundan çektiğimizde kabukları gayet basit bir şekilde üzerinden ayrılıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, soyma işlemimizi de tamamladık. Şimdi domateslerimizi küçük küpler haline doğrayacağız arkadaşlar. Bunun için de ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. Evet arkadaşlar, domateslerle işimiz bittiğine göre şimdi ikinci malzememiz olan biberlerimizi doğrayacağız. Biberlerimizi yine ortalama domateslerle aynı boyutlarda olacak şekilde arkadaşlar doğruyoruz.
Evet arkadaşlar, içi hazırlamamız bitti. Ee, şimdi üzerine dökeceğimiz sosumuz, bahsettiğimiz sosumuzu hazırlayacağız. Bunun için bir kabımızı alıyoruz. Ee, daha önce de bahsetmiştik. iki buçuk yemek kaşığı kadar salçamızı alıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Takribi bir çay kaşığı civarı karabiber ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar da ortalama sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra hazırladığımız karışıma ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Önce bir bardak kadar bir koyun. Bir su bardağı kadar. Bu şekilde çırpalım. Bu yoğunluk yaklaşık olarak yeterli olacaktır ama biraz daha açabiliriz. Siz de kendinize göre bir kıvam oturtursunuz. Yani ayran kıvamı olacak diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tarifimize devam ediyoruz. Şimdi çok fazla videoda göstermek istemedim ama köftelerimizi bu kiremit dediğimiz kaplarımıza dizmeden önce güzel bir tavada, kızgın tavada mühürlüyoruz arkasını önünü. Yoksa biraz daha haşlanmış köfteye benziyor fırında yapıldıktan sonra. Çünkü sulu bir yemek. Bu kıvamı istemiyoruz. Biraz daha hem ızgara tadı almak istiyoruz, kızarmışlıkta da. Bu yüzden köftelerimizi dediğim gibi öncesinde mühürleme işlemine tabi tutuyoruz. Şimdi geliyoruz, nasıl yapıyoruz yerleşimini onu göstermeye arkadaşlar. Şimdi köftelerimizi yapacağımız porsiyona göre yerleştiriyoruz. Ben yetişkin boylarda yedi tane ortalama köfte kullanıyorum. Çocuklar için ortalama beş veya altı ama normal porsiyon, dışarıda yediğiniz porsiyonlarda genelde beş veya altı tane köfte bulunur en fazla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kiremitlerimiz hazır. Bu şekliyle e, kiremitlerimizi e, fırınımıza vereceğiz. Ben davul fırın kullanıyorum bunda. Büyük tepsinin içerisinde hepsini beraber yapıyorum. Davul fırın imkanınız yoksa normal fırınlarda e, maksimum derecede, yani iki yüz yirmi iki yüz kırk derece gibi maksimum derece, en üst derecede bunları pişirebilirsiniz. Burada bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Bunun, e, özellikle kiremit olmasının sebebi bu, e, toprak kapların, toprak kapların içine koyduğum suyu kendi içine çekerek o şekilde buharlaştırması. Bunu borcamda da denedim veya farklı kaplarda, metal kaplarda da denedim ben. Fakat kesinlikle ama kesinlikle bu kiremitin, yani şu toprak kabın verdiği tadı alamıyorsunuz. Aynı lezzeti vermiyor, aynı pişme yoğunluğunu da yakalayamıyorsunuz. Bu yüzden eğer elinizde varsa veya alma imkanınız varsa bu şekilde bir toprak kapla, e, kendinize bir menüyü hazırlayabilirsiniz. Piştikten sonra, e, umarım tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, e, şimdi davul fırınımızı da hazırladık. Tepsimiz de hazır. Gördüğünüz üzere hazırlamış olduğumuz kiremitlerimizi tepsimize yerleştiriyoruz. Fırınımız ısındığı zaman tepsimizi fırına süreceğiz. Yaklaşık olarak bir kırk beş elli dakika, elli beş dakika sonra, e, kontrol edeceğiz. E, suyunu çekme durumuna göre çok fazla da suyunu aşırı çekmesini de istemiyoruz. Ama, e, çorba gibi de kalmasını istemiyoruz. E, kıvamını çıkarttığımda size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kiremitte köftemizin son hali bu şekilde göstermek istedim. Yani suyunu çektikten sonra fırınımızdan çıkartıyoruz arkadaşlar. Umarım tarifi beğenirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.